Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümü yine izleyicileri ekran başına kilitleyecek gibi görünüyor. Özellikle yayınlanan fragman sonrası heyecan giderek artarken sezon finaline yalnızca üç bölüm kalmış olması beklentileri iyice yükseltti. Artık geri sayım başladı ve bu süreçte hem vedalara hem de uzun süredir devam eden olayların çözümüne kavuşmasına tanıklık edeceğiz. Her karakterin kendi içinde önemli kararlar aldığı bu dönemeçte izleyici birçok duyguya aynı anda şahit olacak. Videomuza geçmeden önce özellikle Metehan'ın diziden bu kadar ani ve net bir şekilde ayrılmasına tepkiler büyük. Eğer siz de onun bu şekilde diziye veda etmesini mantıksız bulanlardansanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hep birlikte kaç kişi böyle düşünüyoruz görelim. Öte yandan Nursema'nın yaşadığı çalkantılar sonrası kendi evine dönüp dönmeyeceği en çok tartışılan konuların başında geliyor. Sizce Nursema yeniden kendi hayatına ve düzenine dönecek mi? Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yeni bölümde artık taşların yerinden oynayacağı, geçmişten gelen sorunların su yüzüne çıkacağı ve karakterlerin geleceğe dair rotalarının netleşeceği gelişmeler bizleri bekliyor. Özellikle aile içindeki dengelerin sarsılacağı, bazı isimlerin kesin olarak veda edeceği bu süreçte senaristler final öncesi tempoyu iyice arttırmış durumda. Tüm bu gelişmeleri birlikte konuşmak ve neler yaşanabileceğini birlikte değerlendirmek için analiz videomuza geçiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Kızılcık Şerbeti'nde izleyici en çok sarsacak gelişmelerden biri şüphesiz Metehan'ın hayatını kaybetmesi olacak. Bu dramatik veda sadece ekran başındaki izleyicileri değil, dizideki karakterleri de derinden sarsacak. Özellikle Ömer için bu kaybın tarifi mümkün değil. Hayatta en değer verdiği varlığını yitirmek, onu çok daha derin bir yalnızlığa ve çaresizliğe sürükleyecek. Metehan belki de dizide sürekli ön planda olan bir karakter değildi. Ancak sıcaklığı, efendiliği ve kimseyle sorun yaşamayan tavırlarıyla izleyicinin gönlünde yer edinmişti. Mary ile birlikte bu sezon vedası beklenen karakterlerden biri olduğu kulislerde konuşuluyordu ve bu durum artık netleşti. Bu iki ayrılık özellikle son bölümlere yaklaşırken duygusal yoğunluğu daha da arttıracak. Ömer'in sessiz çöküşü bu ayrılığın ne kadar büyük bir boşluk yarattığını açıkça gösterecek. Evladını kaybeden bir babanın yaşayacağı sarsıntı sahnelere büyük bir dramatik derinlik kazandıracak. Aynı zamanda izleyici Metehan'ın ardından yapılan veda sahnelerinde gözyaşlarına hakim olamayacak diye düşünüyorum. Öte yandan Leo karakteri de diziye yalnızca geçici bir süre dahil olmuş ve görevini tamamlamış gibi görünüyor. Işıl'ın geçmişiyle ilgili bazı taşların yerinden oynamasını sağlamış olsa da Leo artık hikayede yer almayacak.
Bu da olayların artık tamamen merkezdeki ana karakterlere odaklanacağı bir sürece girildiğini gösteriyor. Metehan'ın vedası yalnızca izleyiciyi derinden sarsmakla kalmadı. Aynı zamanda Kıvılcım'ın hamileliğiyle ilgili gelişmelere dair güçlü ipuçları da verdi. Dizinin gidişatına baktığımızda bu büyük kaybın ardından senaristlerin duygusal etkiyi yükseltmek adına Kıvılcım'ın bebeğini sağlıklı bir şekilde dünyaya getirme olasılığı oldukça yükseldi. Özellikle Metehan bilinci kapanmadan önce bebeğe kendi adının verilmesini istemesi bu yönde duygu yüklü bir sahnenin habercisi olabilir. Bu tür detaylar izleyiciyle duygusal bağ kurmayı hedefleyen yapımlar için oldukça etkili bir yoldur ve bu senaryonun işleneceği kuvvetle muhtemel. Kıvılcım'ın uzun süredir devam eden hamileliği sürecinde zaman zaman riskli anlara tanıklık ettik. Özellikle yaşadığı stresli olaylar ve aile içindeki karmaşalar bu hamileliği tehlikeye sokacak unsurlar olarak öne çıktı. Ancak Metehan gibi genç, sevilen bir karakterin ani vedası sonrası bir başka acının daha yaşanması dizinin dramatik dengesini bozabilir. Çünkü Ömer için önce oğlunu, ardından da doğacak çocuğunu kaybetmek altından kalkamayacak bir yük haline gelir. Bu durumun yaratacağı psikolojik çöküş Ömer karakterini tamamen sarsar ve dizinin dramatik yapısını kırar. İşte bu yüzden senaristlerin büyük olasılıkla Kıvılcım'ın bebeğini sağ salim dünyaya getirmesini sağlayacak. Dizide bir nebze umut ve yeni bir başlangıç duygusu oluşturacaklarını tahmin ediyoruz. Bu doğumun ardından bebeğe Metehan ismi verilmesi ise sadece Ömer için değil, tüm aile için iyileştirici bir anlama sahip olacak. Kıvılcım'la Ömer'in bu süreci birlikte atlatmaları ve hayata yeni bir umutla sarılmaları sezon finaline doğru izleyicinin kalbinde sıcak bir yer edinecek. Aynı zamanda bu gelişme yeni sezonda Kıvılcım ve Ömer ilişkisini daha da sağlamlaştıracak bir yapı taşı haline gelebilir. Yani bu hamilelik yalnızca Kıvılcım için değil, tüm Ünal ve Arslan ailesi için yeni bir dönemin başlangıcı anlamını taşıyor. Yeni bölümde en çok merak edilen gelişmelerden biri de Nursema ile Işıl arasında yaşanacak büyük yüzleşme. Son sahnede yaşananlar olayların artık geri dönülmez bir noktaya geldiğini gösteriyor. Nursema Işıl'ı evden uzaklaştırmak için elinden geleni yaptı. Sessizce planlar kurdu. Hamlelerle onu açık vermeye zorladı. Ama sonuç olarak istediği olmadı. Aksine evdeki dengeler tamamen değişti ve Nursema kendisini istenmeyen kişi olarak buldu. Işıl planladığı şekilde adım adım herkesi etki altına almaya devam ediyor. Şu an evdeki denge onun lehine işliyor. Doğa ve Fatih'in desteğini alması onun gücünü daha da arttırdı. Öte yandan Firaz'ın da bu durumdan rahatsız olduğunu ve kendi evine dönmek istediğini görüyoruz.
Bu gelişme Nursema için yeni bir kırılma noktası olabilir. Çünkü Nursema yalnızlaşmaya başlıyor ve bu yalnızlık onun mücadele gücünü zedeliyor gibi görünse de aynı zamanda içindeki direnci daha da körüklüyor. Nursema her ne kadar güçlü durmaya çalışsa da etrafındaki desteklerin birer birer azalması onu zorluyor. Ancak unutmamak gerek ki Nursema'nın hala elinde çok önemli bir koz var. O da Koray. Koray karakteri uzun süredir perde arkasında sessiz kalsa da dizinin en kilit isimlerinden biri. Işıl'ın yaptıklarının birebir şahidi olan Koray adeta bir sır kasası gibi. Pembe'nin hayatını kaybetmesinden tutun da Işıl'ın aile üzerindeki tüm planlarına kadar her adımı bilen biri. Eğer Nursema Koray'ı konuşmaya ikna ederse işte o zaman taşlar yerinden oynayacak ve Işıl için yolun sonu görünecek. Koray'ın ağzından dökülecek birkaç kelime saklanan sırları gün yüzüne çıkarabilir. Bu ihtimal gerçekleşirse Işıl'ın bugüne kadar çevirdiği tüm dolaplar açığa çıkacak ve Abdullah başta olmak üzere evdeki herkes gözünü açacak. Nursema'nın inatla sürdürdüğü mücadelenin karşılığını alacağı o sahne izleyici için tatmin edici ve güçlü bir an olacak. Mustafa'nın zaman zaman hiç yerinde olmayan gülüşleri ya da olaylara verdiği umursamaz tepkiler bazı izleyiciler için gerçekten sinir bozucu hale gelmiş durumda. Mustafa'nın tavırları özellikle ciddi sahnelerde göze batıyor olsa da karakterin genel yapısı gereği izleyiciyi şaşırtmıyor. Fakat dizideki dengelerin değişmeye başlamasıyla birlikte bu rahat tavırlara çok yakında ciddi bir son vereceğini tahmin ediyoruz. Çünkü artık Nilay Mustafa'ya eskisi gibi hoşgörülü yaklaşmıyor. Öte yandan Doğa ve Fatih cephesinde işler şaşırtıcı bir şekilde yolunda gidiyor. Son yaşanan olayda ilk kez birlikte aynı safta yer aldılar ve bu zorlu süreci omuz omuza atlatarak ilişkilerini güçlendirdiler. Fatih uzun zamandır evliliğinde bu kadar huzurlu olmamıştı ve evliliğini sahiplenme konusunda daha kararlı bir tutum sergiliyor. Bu sadakatin ilerleyen bölümlerde devam edeceğini tahmin ediyoruz.